Melis Sezen de Venedik Film Festivali'ne gitmiş. Melis Sezen bir oyuncu değil mi? Filmlerde de oynuyor herhalde. Peki bir film için mi Venedik Festivali'ne gitmiş? Hayır. Neyle? Bir araba markası. Sponsor olmuş. Şimdi böyle bir şey çıktı. Eskiden gazetecileri götürürlerdi böyle şeylere. Gazeteciler gider. Niye? Haber yapacaklar, işte gösterecekler. Sonra yavaş yavaş influencerlara geldi ve iş şimdi bambaşka bir noktaya geldi. Geldiği nokta oyuncuları götürüyorlar. Niye? Haber oluyor. Bak biz şu anda Melis Sezen'i konuşuyoruz. Düşün, sen bir oyuncusun. Bir tane araba firması geliyor, diyor ki gel diyor, seni Venedik Film Festivali'ne götüreceğiz. Sen de kırmızı halıya giyineceksin. Getir o görüntüyü ekrana. Kırmızı halıya giyineceksin ve de orada yürüyeceksin. Fotoğraf çektireceksin. Şimdi bazı oyuncular herhalde diyordur ki ya kardeşim ben bir film çekmedim. Venedik Film Festivali'nde gösterilmedi. Benim ne işim var? Hani benim kariyerimde doğru bir adım mı? Deyip yok kardeşim ben gitmiyorum diyenler olabilir. Ama Melis kardeşimiz öyle değil bak. Giyinmiş. Yani giyinmiş derken çok da giyinmemiş. <laughs> Kırmızı halıya çıkmış. Sanki abi Nuri Bilge Ceylan filminin büyük ödülünü almış gibi o kendine güvenle gazetecilere poz veriyor. Gazetecilerin de bir kısmı ulan kim bu diyor. <laughs> Çekmiyor yani. Hani kim gerçekten yani oyuncu mu oyuncu? Hangi filmde oynamış? Venedik'te gösterilen filmlerde oynamamış. İşte buraya araba firması getirmiş. Onun da şey yapıyorlar. Gerçekten bu yeni tarz PR var ya, halkla ilişkiler kısmını ben anlamıyorum. Ama demek ki insanlar içine sindiriyorlar. Hadi şey yapalım, gidelim, bir gösterelim kendimizi, şey yapalım. Venedik Film Festivali'ne gitmesin, gitmedi demesinler diye gayet giriyor ve de şey yapıyor. Turunu atıyor ve de oradan tekrar geliyor. Bak neyi unuttuk diyorum Kenan. Biraz önce şeyleri unuttuk. Şimdi bu sezonla ilgili biraz daha kişisel bir şey söyleyeceğim. Bir, YouTube'daki yayınlarımıza devam. Yani YouTube kanalını kapatmıyoruz, yanlış anlaşılmasın. Her gün saat 12'de karşınızdayız. Kenan Taş'la yakında çözüm önerisine başlayacak. İkna programına başlayacağız Deniz Uras'la. Zaten Elif Dürüst'le Sanatın Ruhu programı devam ediyor. Çiçek'le teknoloji programını yapıyoruz. Bir mutfak, yemek, gastronomi programımız var. Nehir'le gastronomi programımız var. Birkaç program daha geliyoruz. Orada şey yapmıyoruz. Yani spontane değil programımız daha var. Orayı daha büyüteceğiz. Bu yılın sürprizlerinden bir tanesi radyoyu kurduk. Suphi Radyo'yu yayına alıyoruz. Tüm altyapımızı hazırladık ve de önümüzdeki günlerde yapay zekayı da kullanarak bu yıl gündemimizde iki şey var. Bir belgesel, bir de yapay zeka meselesi. İkincisi Dipnot TV'yi de tamamen yapay zeka ile çalışan bir internet sitesine döndürüyoruz. Yani gazeteciliği öldürüyoruz bizzat elimizle.
Şaka değil, gazetecilerin olmadığı bir haber sitesine döndürüyoruz. Onunla ilgili de uzun bir çalışmamız var. Matnom ve Audio Works şirketiyle, radyoda da Marka Radyo'yla işbirliği yapıyoruz. Yani yepyeni bir, çok heyecanlı bir şekilde sezona bomba gibi giriyoruz diyebiliriz yani şu anda. Heyecanlıyız vallahi. Başka gündemde ne var diye bakıyorum. Bilal Erdoğan, Turhan Çömez'in elini neden sıkmadı? Ben bu soruyu aslında şöyle sormak istiyorum. Neden sıksın ki? Düşünün. Baban başbakan. Bir tane özel kalem var. Aynı zamanda doktor. Ailenin de doktoru. Yani evin içinde biri artık yani. Sadece ofiste değil. Gel zaman git zaman aralar kötüleşiyor. Sonra ayrılıyor. Rakip partiye geçiyor. Ve de hem seninle ilgili hem de ailenle ilgili demediğini bırakmıyor. Şimdi Turhan Çömez'in dediği doğrudur, yanlıştır meselesine girmiyorum ama kişisel bir şeyden bahsediyorum. Sen şimdi yarın bir gün gelip Turhan Çömez elini uzattığında sıkar mısın? Ben olsam ben de sıkmam yani. Benim anlamadığım Turhan Çömez'in derdini. Niye gidip yani Bilal Erdoğan hadi bak sık işte gidiyor görmüyor musun diyor, şey yapıyor. Ya onca lafı edince de sen de elini uzatmazsın yani. Sen de görmezden geçersin, gelirsin. Böyle olmamış. Turhan Çömez gitmiş. Gayet şey bir şekilde yani Bilal Erdoğan'ın hakkında bir sürü laf etmiş yani. Bir tek şey hakkında değil yani. Elini uzatıyor, zorluyor. <laughs> Bir nevi mobbing yapıyor hatta yani. Sonra da ama görüyor musun Bilal Erdoğan neden muhaliflerin elini sıkmıyor? Bilmiyorum yani.
85 günde kucaklamıyorlar diye.
Zorunda mı abi? Bilal Erdoğan'ın şu anda şeyi ne yani? Bir resmi bir siyasetçi mi? Değil. Yani sıkmayabilir yani. Niye bu kadar haber olduğunu da anlamıyorum. Turhan Çömez'e haber yapmak lazım aslında orada. Niye bu kadar laf etmişsin? Böyle yüzsüz insanlar bizim medyada da var. Saydırıyor arkamdan. Duyuyorum yani. Sonra ya bir yerde karşılaşırsın. Merhaba, ne haber? Ünlüler dünyasında böyle bir şey var biliyorsun. <laughs> Herkes birbirinin arkasından atıp tutuyor. Ondan sonra Serdar Ortaç içip içip yayına çıkmıştı geçen gün. <laughs> Bütün TikTok'u falan kapattırmazsam namerdim bilmem ne falan diye saydırıyordu. Ya yok mu Serdar Ortaç'ın bir arkadaşı? Kardeşim akşamleyin al şu telefonu elinden. Bugün de yayın yapmış. Yok kardeşim içkiliydim ben nereden kapattıracağım diyor yani şeyi. Böyle bir noktaya gelmiş yani olaylar.
Serdar Ortaç ve Teoman'daki kendine yönelik bu şey eleştirel davranış da dünyanın da hiçbir şeyde yok yani. Yani o da özgüven gerektiriyor biliyor musun? Teoman çıkıyor diyor ki bıktım ya diyor artık diyor yani işte para için döndük müziğe falan. Şimdi normalde herkes böyle şey janti, kimse böyle şey yapmıyor. Serdar Ortaç da mesela normalde öyle bir şey yapsan yok işte ben TikTok'a bilmem ne yapacağım falan. Diyor ki yok kardeşim içip içip sallamışız yani. <laughs> Ben nereden kapattıracağım? <laughs> Devletiyim değil. <laughs> Geçen gün de kadının teki diyor ki çok güzel gözüküyorsunuz diyor. Abla hiç mi görmüyorsun Allah sen gözlerin bozuk nerem güzel. Aşırı aşırı realistik yaklaşım kendine. Ekonomik krizin en güzel göstergelerinden bir tanesi Denizli'de mevlüt bulma grubu kurmuşlar Facebook'ta. Ben böyle düğünü crash edenleri biliyordum ama mevlüt yeni çıktı anladığım kadarıyla. Davetsiz düğüne gidenler vardır bilirsiniz. Ha, dur abi yemek yiyelim diye. Şimdi de Denizli'de mevlütlerin yerini şey yapıyorlarmış, tespit ediyorlarmış. Bedava yemek yemek için gidiyorlarmış. Aslında bu Ege'de de işler. Ha. Ege'de çünkü bir düğün yapıyorlar. 3 gün yemek veriyorlar. 3 gün mü? Bir hafta mı kardeşim?
Her yerde.
Her yerde yemek var.
Zenginler bir noktada veriyor ama mesela bizim İzmit'te de Cuma günü başlıyor yemek.
İzmit'te daha şey.
2 gün.
2 gün. Ege'de en az 3 gün, 4 gün. Benim gördüğüm kadarıyla değil mi? Ben Zargana Deus Ex Machina. Erza şeyi söylüyor. Teoman'ın son albümünü. Teoman'ın son albümü bence Müslüm Baba'dan sonra bugüne kadar yapılmış <laughs> en şey albüm yani. Hani damardan albüm yani. Mevlüt Bulma Grubu. Yunanistan Dışişleri Bakanı Gerapetritis Türkiye'ye geliyormuş.